Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım on dördün sorularını çözüyoruz. Düzgün dört yüzlü ile ilgili sorular. Bir ayrıtı dört santim olan düzgün dört yüzlünün alanı, yüksekliği, hacmini. Buradaki e, formülleri bilmeniz gerekiyor gençler. Yoksa bu formülleri çıkarmak uzun sürüyor. Şimdi bir ayrıtı A ise şöyle yapıyoruz. Alanı dört tane A kare kök üç bölü dört, yani dört tane eşkenar üçgenden oluştuğu için bunu söylemek basit. A kare kök üçtür. Yüksekliği kök iki A bölü kök üçtür. Hacmi ise kök iki A küp bölü on ikidir. Bakın formüller bunlar. Bunları yerine yerleştirelim. Alanını istiyor. A kaç? dört. dört yazıyorsunuz. dördün karesi çarpı kök üçten alanı on altı kök üç santimetre kare olur. Yüksekliği A'nın yerine dört yazıyorsunuz. Kök iki çarpı dört bölü kök üç. Yani dört kök iki bölü kök üç santimetre. Veya bunu da düzenleyelim isterseniz. Kök üç ile genişletirsek dört kök altı bölü üç santimetre olur. Hacmini bulunuz. Kök iki çarpı A'nın yerine dört yazıyorum. dördün küpü bölü on iki. Yani altmış dört kök iki bölü on iki. dörde bölersek on altı kök iki bölü üç birimimiz santimetre küp gelir. Yüksekliği dört kök iki santim olan düzgün dört yüzünün bir ayrıtının uzunluğu. Yüksekliği neydi? Kök iki A bölü kök üçtü. Kök iki A bölü kök üç neye eşitmiş? dört kök ikiye. Buradan kök ikileri götürelim. A bölü kök üç eşittir dört geliyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak bakın A eşittir dört kök üç gelir. Şöyle kaçmasın. A eşittir dört kök üç gelmiş oldu. dört kök üç santimdir. <clears throat> Doğru cevap C şıkkı olur. Bir geometri dersinde yapılan etkinlik aşağıda adım adım verilmiştir. <clears throat> Eşkenar üçgen biçimde bir kağıt parçası alınıyor. Üçgenin kenar orta noktaları işaretleniyor. Bu noktaları birleştiren doğrular çiziliyor. Kağıt çizilen doğrular boyunca katlanıp bir üçgen piramit elde ediliyor. Şimdi bir eşkenar üçgen çiziliyormuş. Şöyle çizelim. Şöyle bir eşkenar üçgen çizildiğini düşünelim. Şu şekilde. Üçgenin kenar orta noktaları işaretleniyor. Tamam, bunları işaretledik. Bu noktaları birleştiren doğrular çiziliyor.
Kağıt çizilen doğrular boyunca kesilip katlanıp bir üçgen piramit elde ediliyor. E, bu orta noktalar demiş. Tamam. Buna da bir eşkenar üçgen demiş. Şu dört alanda aynı olur. O zaman bunu katladığımızda ne elde etmiş oluruz? Bir düzgün dört yüzlü. Dört yüzlü de çünkü eşkenar üçgen oluyor. Düzgün dört yüzlü olur. Yani şunları kaldırıp birleştirdiğimde. Piramidin yüksekliği dört birim. Yani bu düzgün dört yüzlü dedik. Ee, ne olacak? A'mız dört olacak. Yani kök iki A bölü kök üç neye eşitmiş? dörde. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak dört kök üç bölü kök iki gelir. Bunu da kök iki ile genişletiyorum. dört kök altı bölü iki oldu. Yani böldüğümüzde bir ayrıtının uzunluğunu iki kök altı olarak buluyoruz. Taban alanı isteniyor. E, taban alanı nedir? Bir ayrıtı iki kök altı ise eşkenar üçgenin alanı. Yani bir kenara iki kök altı olan eşkenar üçgenin alanı. A kare kök üç bölü dört. Taban alanı eşittir. iki kök ikinin karesi iki kök altının karesi çarpı kök üç bölü dört. Yani yirmi dört kök üç bölü dörtten altı kök üç gelmiş olur. O halde doğru cevap A şıkkıdır diyebiliriz. Böylece gençler kazanım on dördü de bitirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.